Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Batarist Sarı namı diğer Yusuf abimizin yanına geldik. Geçen sene bir video daha çekmiştik Yusuf abimiz de. Bu sene damında baya bir değişiklik yapmış. Bir de yeni kuşlar, bir de yavruculuğa başlamış Yusuf abimiz de. Bir de kaç tane yavrum vardı abi?
Vallahi şu an var on beş yirmi tane kadar yavrumuz var.
on beş yirmi tane yakın bir yavrusu var arkadaşlar. Bir de onları göreceğiz. Bir öncelikle Yusuf abi seni tanıyalım. Bazı arkadaşlarımız tanımıyor. Videomuzu izlemeyen arkadaşlar vardır belki.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Yusuf Kılıç, namı değer Baterist Sarı. Ha, kendimizce iyi kötü gücümüzün yettiğince kendimizi kandırıyoruz bu kuşlarla.
Kandırma diyelim de tadımızı çıkartıyoruz diyelim buna.
Ha, ha, maksat bu zamanlarımızda bu kuşlarımızla ilgilenmek.
<laughs> Aynen öyle.
İyi kötü herkes kendi zevkine göre kuş besliyor. Kimi elvan besler, kimi posta besler. Herkes bütçesine göre besler. Başka da bir şey yoktur yani. Yeni yerler yaptık.
Eyvallah.
He, çütlülerimizi aldık. Yuvamızı yeniden yaptık.
Bu sene kuşçuluk nasıl gidiyor abi?
Bu sene daha beter. Kuşçuluk resmen bitmiş.
Niye ya?
Çoluk çocuğun eline düşmüş kuşçuluk.
Ya çocukken biz de besliyorduk ha.
Tamam, şimdi tamam çocukken siz de beslediniz de bu şekil değildi.
<laughs>
Büyüklere filan saygın vardı. Karışmaya bırakan adama saygın vardı.
Tabii canım orası öyle.
Ama şimdi yok, adam iki tane beş tane uçurdu mu o ağa da geldi, paşa da geldi. Ne karışmacıya bir saygı var, ne komşuya bir saygı var.
Aynen öyle.
Emeğe gelince şimdi lafım bazı arkadaşlara, hepsine değil.
Nasıl kalktılar öyle. <laughs>
Şimdi kimi arkadaşlarımız e, emeğe saygı, emeğe saygı. Arkadaşım emeğe saygıysa iyi de olsa kötü de olsa bir kuşu tuttuğun zaman ayağında numarası varsa numaradan adama ulaşacaksın. He, numarası da yoksa internet sayfasından atacaksın. E, illaki sahibi çıkar yani.
Aynen öyle.
Şimdi kimi arkadaşlarımız helal olsun canı gönülden tebrik ediyorum eyle eden arkadaşları. Birinin kralını da tutsa, kral kuş da olsa, beş yüz milyonluk da kuş da olsa, on milyonluk kuş da olsa adam atıyor, numarası varsa arıyor veya numarası yoksa tutup internete atıyor. Arkadaşlar biz bugün bu kuşu tuttuk, sahibi tarif ederse alsın. O şekil veriyor.
Aynen vallahi öyle insanlar var.
Ha, yavrumuzun biri de uçuyor şu an. Torpil atıldı, kalktı.
Yo yo ama bak başladı uçuyorlar. Kuşların da tabii karıştı.
Ha, kalktılar. Bak ha.
Şunda güzel uçuyor. Bak arkadaşlar şöyle göstereyim hemen havadan. Bak şöyle görenler vardır belki.
Ha bak bunlar yavrular. Ye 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 ye.
Şimdi abi senin şeylerini görelim. Bir yavrularını görelim. Bir çiftliğini görelim. Bir de yeni yaptığın yuvanı bir detaylı bir görelim.
Tamam.
Ondan sonra geçelim.
Görelim.
Abi önce bir e, güvercinlerini bir görelim. Senin çiftliği yerini. Bak bak arkadaşlar Yusuf abimiz de bu iki göz yuvayı da yeni yaptı. Maşallah çok güzel. Boyu biraz zengin ama ama gerçekten de çok güzel ama.
Pusu engin yaptık. Kuşu maksat görelim diye.
Bunlar abi yeni bıraktın değil mi çiftler?
Evet yok maşallah şimdi hepsinin altında yavrusu var. Bak şu köşede yavrumuz var.
Şurada bak bak maşallah.
He.
Beyaz mı vermiş, ne vermiş bunu?
Kişbir.
Kişbir mi vermiş?
Şu mor kişbirle morun.
He maşallah güzel.
He, burada ayrıyeten göv alacağımız var. Yeni çıktı. Şu karşıda yavrumuz var.
Bak şurada oturuyor arkadaşlar. Bak bak. Aa bak burada da iki tane çıkmış tamam. Maşallah. Ne güzel yapmış bu burada böyle. Kasesi de güzelmiş ha çiftliğinin. Yerine var ya yumurtalı.
Evet. Evet. Hepsine daha üçlülerimiz gelecek.
Ama abi içerinin dizaynı tam da istediğim gibi olmamış aslında.
Yok daha bu emaneten daha yapılacak. Daha hatta şurada pencereye sırf pirket koymuşuz. Zura filan hepsi yapılacak. Yuvanın ufak tefek eksiği var.
Buraya ne yap bileyim mi abi? Bu pirketleri çıkart burayı. E, pirketler karabalık yapmış. Yani kaba alanı kapatmış.
Tahtadan yaptıracak.
Aynen öyle.
Malangozdadan tahtadan yaptıracak.
Bir de ızgara koy abi. Gerçekten faydası çok. Bir de şeyi gösterelim abi senin.
Uçan kuşlarımızın yeri.
Uçan yerini görelim.
Daha ufak tefek eksikleri var.
Arkadaşlar burayı da yeni yaptı. İki bölmeli zaten burası. Ortadan şöyle bölmüş. Hiç pirketle bölmemekle çok mantıklı, güzel yapmışsın abi aslında.
İleride belli mi olur büyütürüz. Komplece yuva yaparız.
Aynen öyle.
Daha kazıklarımızı falan yapmadık.
Vallahi güzel olmuş. Allah tadını aldırsın.
Amin.
Güle güle kuş uçurmayı nasip etsin.
Amin.
Şimdi abi sen uçan kuşlarını bir görelim biz. Bak bak. Kaç tane var abi sende?
Benim uçanım kırk beş elli tane var. He. Ha, şunlar yavrularımız.
Hangileri?
Ha, şunlar yeni yeni uçuyor.
Bak bak bunlar yavrular seyipte bırakmışsın ama ha.
Evet, sağını solunu görsünler. Bir tane kuşumuz tırladı.
Bak. Bir bak da kaybolmasın. Diğer taraftan bak da. Arkadaş bunlar yavruları. Bu karalaca neyin yavrusu abi ya?
Ara alacak buranın yavru.
Maşallah ne güzel vermiş bu böyle. Bu güy alaca.
Bu göğ alacak.
Vallahi gene helal olsun, sen böyle seyipte bırakıyorsun bu yavruları.
Vallahi ayağında numaramız var. Bizzat ismimiz yazıyor Batarı Sarı diye. He, artık şanlarına şereflerine kalmış. Yakalayan arkadaşımız vermek isterse alırız. Yoksa da güle güle hayrini uçursun.
Vallahi bu zaten bile tutulmaz ki abi, ne güzel alışmışlar bunlar böyle.
He. He.
Bu da abi sen uçanların zaten bu güvercinler.
Evet. Evet. Bunlar bizim uçanlarımız.
Maşallah.
Ha şimdi.
Bunlar hep erkek mi abi?
Evet. İçinde bir tane dişi var.
Kaç uçanın var demiştin abi sen?
elli tane, kırk beş elli tane kadar.
Maşallah. Çerçili kırpık mı ne?
Eh, çok
Yuvaya girdi, onu bir çıkarsan onu da bir görelim biz.
atılmaya çok gidip geldiği için.
Bak ama bu beyaz postan güzelmiş ha. Şunun rengi ne ya böyle? Sende bir iki tane kuş bile rengi biraz bozak ha.
Hangi, nasıl, hangi kuş kardeşim?
Bak şu kırmızı var ya. Ne kırmızı ne de şey, renk biraz şey.
Şu.
Aynen öyle.
Şunu diyorsun değil mi?
Aynen öyle abi.
Bu geleni. O kuş, o kuş da yavrudan bende.
Şu çerçiliğin duruşuna bak abi ya. Maşallah ne güzel duruyor böyle. <laughs> Aslında bir tane de kara koysan çok güzel durur abi kuşta.
İnşallah inşallah zamanla. Vardı. Yok değildi. Karası da vardı, kırmızısı da vardı. Ama gel görelim işte bayağı videonun başında dediğim gibi bazı arkadaşlar diyor ya emeğe saygı biz sülük deyip de iyi malı tutup hemen saklıyorlar. Sülüm gözümle görüyorum. Kuş kendisine konuyor. Vallahi bana konmadı diye hemen alttan gitti. Ayıptır yani. En kral kuş yüz milyon.
Aynen öyle abi. Ya ne olacak, bir tüy parçası değil mi?
Ha. Ha tutsunlar. Ha kuyruğu beyazları hepsi garibim. Tutsunlar. Ha yavruların hepsini dama bırakmışım. Tek burada yavrum da, burada da var yavrum, burada da var yavrum. Daha başka yerde de yavrumuz var.
Yo yo maş.
Kuşumuzu tutabilirler.
Değil mi? Bizi tutacak değil.
Evet. Evet, aynen.
<laughs> Seni öfkelendirmişler ama abi.
Şimdi biraz daha oruç olduğumuz için artık gitgide sigara kafamıza vurmaya başladı.
Yo yo, kısa zamanda kuşunu tutup vermeyen büyük kişiler mi oldu yoksa?
Yok çok şükür. üç dört aydan belli. Eş bir tane katmam. Katmam derken kahveden sağdan soldan kuş alıp da katmam. Aa, çıkarsa böyle yavrudan uçtu uçtu. Giderse de işi gücü rast gelsin.
Aynen öyle.
Ha.
Bir de
Kuşa hakkını ver. Gidip tutulursa artık o onundur. Ama sen kuşu esirge, sakla, yok şeyle yok böyle dersen o kuş tutulur kardeşim. Sen hakkını ver. Ha bu kuşun geneli bende yavrudan.
aynen öyle.
Geneli yavrudan bak. Geneli bu kuşun yavrudan. Kuyruğu beyazların hepsi yavrudan bende. Bak ha şurada bir tane kırım var o yavrudan. Avı öten kırmızı döşü güllü yavrudan, yanındaki göv yavrudan. Bu dönek yavrudan, şu kara alacak posta kaklı yavrudan, kara alacak kuyruk döşü güllü yavrudan. A bu sarı öten yavrudan, bu kırmızı yavrudan, şu kara gümüş kuyruk yavrudan, şu göv alacağı yavrudan.
Maşallah maşallah.
Bu kuşun içinde toplasan beş altı tane kuş yavrudan değil. Geri kalan kuşun hepsi yavrudan.
Hepsi kendi emeğinle.
Hepsi kendi emeği.
Vallahi ne güzel.
Yavrudan.
En güzel de zaten kendi damda yavruyu almak.
Yavrudan. Artık o eskiden yani gidip dışarıdan bir parça kuş alıp geleceksin, yarısı uçacak, sen o kuşla karışma yapacaksın. Kardeşim gidin dışarıdan bir parça kuş alın gelin. Da zaten Urfa, Birecik, Hatay, Osmaniye, Maraş hepsi Antep'ten aktar dönder yapıyor. Neyin ne olduğunu bilmiyor.
Aynen öyle.
Gidin kuşu alın gelin. İki mahalle arkana gidin domates gibi kafa üstü çakılıyor. Ama yavrudan yaptığın zaman hiç olmazsa biliyorsun. Seceresini biliyorsun.
Aynen öyle abi. Şimdi abi o zaman e, şu kırpığını atlamasın abi duvarda şu an ötüyor.
Evet, atlarsa da işi gücü rast gelsin.
<laughs> Öyle demek kediler kapar asır.
Vay, yapacak bir şey yok ki. Demek ki kedinin kısmetiyse kedi kapar. Yani kısmetten çıktıktan sonra ne edersen et boş kardeşim.
<laughs> Aynen öyle abi.
Ha, kısmetten çıktıktan sonra boş.
Şimdi ne yapalım abi? Kuşlarını seyrettik. Birazdan bir, bir kanat da kuşunu uçururuz.
Evet.
Şimdi şey yapalım. Bir de şu seken altını görmedik. Oradaki bir çutlu yerin iki yerde yavru atıyorsun sen o zaman abi.
Evet, evet, evet.
Burada neler var? Bir de bakalım buradakilerine.
Aa, burada da yavrularımız var.
Abo şu karalaca yavruya bak. Maşallah.
İşte o kara alacanın kardeşi.
Bu dışarıdakinin mi?
He, bir ufak tepi. Teki.
Bak bak ne güzel arkadaşlar, şuna bak.
Bak.
Bir şuna bıraksana abi, bir gün net görelim şeyini. Maşallah. Ne güzel vermiş bu böyle.
He işte dedim ya, bu serçe kardeşi daha güzeldi.
Kuyruğu bembeyaz ha.
Bembeyaz.
Bu da yavru değil mi abi?
Evet.
Bu neyin yavrusu abi?
Bu da şu aynı yanında bir çakmaklı alacağım var.
Aynı şu yanındaki.
Ben o kuşu üç sene önce Maraş'ta Tevfik abi diye bir tanesinden aldım. yirmi beş tane kuş aldım.
Şu çakmaklı mı abi?
Evet, çakmaklı alacak o kuşu.
Babası bu mu?
Evet, babası o.
Annesi hangisi abi?
Annesi de şu üstteki göv alacak.
Vallahi bir sana bir şey diyeyim mi? Muhteşem bir yavru vermiş.
He.
Vallahi bu kuşun inşallah bir şey olmaz. İnşallah da sende uçar.
İnşallah.
Maşallah diyelim arkadaşlar Yusuf abim bu kuşumuza.
İnşallah.
Burada kaç çütlüm var abi?
Burada da yedi çütlüm var.
Yedi çütlü var.
Evet.
Vallahi biraz dağınık ama güzel de verim alıyorsun ha.
E çok şükür şeytanın kulağı sağır olsun.
Çok.
Çok şükür. Şimdi a, şu kasanın altında iki yavrum var. Burada yavrum var.
Bak bak arkadaşlar Yusuf abi biraz şey bırakıyor. Bak etrafı biraz dağınık bırakıyor ama vallahi çoğu düzen yapan insanlardan daha güzel verim alıyor.
Heh, bak orada iki yavrumuzu gördün. Şurada yavrumuz var.
Aynen. Tenekenin içinde mi?
Evet, kutunun içinde yavrumuz var.
Aynen.
Şurada karalaca yavrumuzu gördünüz. Şu köşedeki kutuda iki tane ayrıyeten yavrumuz var.
Aynen. Yo maşallah maşallah, küçükler fazla şey yapmayalım onları.
He, şimdi inşallah ilerleyen zamanlarda tam netleştiğinde tam gösteririz yavruları.
Bu yapışkan ne abi ya, ne güzel atıyor bu böyle.
Kim? Onu zevkimize bırakmışık. Onu yuvadan kaçırdık biz. Şimdi onu bir yuvamıza koyalım.
Yo yo ne güzel attı, onu bir de oynatabilir miyim böyle?
O, o oynatırsam sakat.
<laughs> Niye?
Konmuyor çünkü.
<laughs> Bu mu? Dur o zaman dur böyle göstereyim.
Evet.
Takla atıyor değil mi bu?
Oo, bir kalktım mı bir saat konmaz.
Vallahi ardı ardına bak.
He ati. Ben şimdi korkarım bunu bırakma.
O zaman abi ne yapalım? Bir güvercinlerini uçur, bir de kuşlarını seyredelim.
Onu yuvaya koymam lazım. Evet uçuralım.
Bak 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 arkadaşlar. Yapışkana bakın nasıl atıyor. Ben de mi kuşun içine bir tane alayım, ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Yusuf abimizin damına geldik. Güvercinlerini çektik sizlere. Yusuf abi bize gösterdiğin için teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim. İnşallah şimdi Ramazanlık bittiğinde kardeşimi başka bir şekilde ağırlayacağım.
İnşallah inşallah.
Yuvanın temelini attığımız için o zaman inşallah sekemiz de öbür geldiğinde de sekemiz de yıkılmış olacak.
Yeni mi yapacaksın sen şeyde?
Evet, sekeyi de yeni yapacağım. Komplece boydan boya yapacağım sekeyi bu sefer.
Oo daha güzel olur ha.
Biraz daha alçak yapacağım.
Bu çünkü bu alanı biraz daraltmış ya.
Evet, dam hiç kalmamış. Ha, bunu şimdi ön tarafa doğru vereceğim.
Aynen öyle.
Bunun hepsini çıkartacağım.
Arkadaşlar Yusuf abimiz bu sekeyi de sökecekmiş. Nasıl bir şey yapacaksın abi sen?
Vallahi kardeşim Allah kısmet ederse bu buradaki uyduyu muyduyu hepsini sökeceğim.
Ne yapacaksın abi?
Uyduyu sökeceğim. Bu sekeyi komplece yıkacağım. Komplece dışa doğru vereceğim. En fazla buraya kadar olacak. En fazla buraya kadar olacak. Damla alakası olmayacak sekenin. He, bu altı da komplece boydan boya malangozda göz göz yok mu?
Aynen.
Kafesli çüklü yeri yapacağım. Ha, orada o şekil çüklü yerim olacak.
Oo, o zaman var ya on numara olur. Dam açılır bilin mi?
Ha. Ha, hem damım açılmış olur. Ha. O şekil alttan çıkan yavrum da zaten baya geniş bir şey olacak. Ha, ne olur?
Aynen öyle.
Burada kuşum kalkar sekesine sekesinden kalkar yuvasına girer. Ha, şuraya da bir ayrıyeten şey yaptıracağım. Kafes.
Bu önemli.
Evet, bu öne.
Niye? Ha kuşları düzmek için mi içine?
Bu öne. Hem kuşları, tuttuğumuz kuşları, aldığımız kuşları veya şimdi hayvanların ilacıydı, iğnesiydi, aşısıydı.
Şu e, Adana usulü gibi. Aynen.
Bir dolap şeklinde. O şekilde.
Ona ama şu araya yapsan daha iyi olmaz mı?
Şimdi araya yapsam hoş güzel olur. Bu kapı bu şekilde açıldığı için sıkıntı olur, arkada kalır.
Ha, arkada kalıyor o zaman.
Ama bu şekil olduğu zaman zaten öyle pek yakın şahın yüksekliğinde bir şey yapmayacak. A buraya, burayı geçmeyecek. Şu şekil yani.
Yo yo güzel olur abi.
Ha, o şekil.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.